Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün yumuşacık sünger gibi bir poğaça ve limonlu kek yapacağız. Bir bardak ılık suyumuz. Bir bardak yağ. Bir bardak sütümüz. Bir bardak ılık sütümüz. 2 tane yumurta akını. Ve 2 paket kuru mayamızı döküyoruz. Mayayı eritene kadar şimdi yavaş yavaş karıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi karıştırdık mayamızı. Şimdi evet arkadaşlar, şimdi 3 çorba kaşığı toz şeker, bir tatlı kaşığı tuz. Şimdi arkadaşlar döküyoruz. Onu da biraz karıştırıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 5 bardak un koyuyoruz. Biz 5 bardak un koyuyoruz ve kontrollü bir şekilde döküyoruz. Şimdi bunları bir yoğuralım yavaş yavaş, sonra karıştıracağız. Şimdi yavaş yavaş yoğurmaya başlıyoruz.
Evet arkadaşlar, hamurumuz hazır. Biz bir miktar daha un ekledik. Evet arkadaşlar, hamurumuz ele yapışacak kıvama gelene kadar yoğurduk. Şimdi hamurumuzu bir saat mayalanmaya bırakacağız. Biz de o sırada limonlu kekimizi yapalım. Biz bir saat beklemesi gerekiyor. Evet, şimdi limonlu kekimizi yapıyoruz. Öncelikle 3 tane yumurtamızı döküyoruz. Sonra bir bardak şekerimizi döküyoruz. Şimdi bir bardak. Şimdi bunları köpürtene kadar karıştırıyoruz. Şimdi içine yağını ve sütünü koyuyoruz. Ve yine yavaş yavaş karıştırıyoruz. Şimdi içine rendelenmiş limonları atıyoruz. Şimdi 3 bardak un. Şimdi burada 3 bardak un var. İçine kontrollü bir şekilde döküyoruz. Kontrol dedik ama siz kontrolünüze bakmayın. 3 bardak un koyduk biz arkadaşlar. Şimdi de bir paket kabartma tozu döküyoruz. Antrenmanlı bir şekilde ve yavaş yavaş karıştırıyoruz.
O.
Evet arkadaşlar, benim unum 3 bardakta yetti. Evet arkadaşlar, şimdi önceden hazırladığım, yağladığımız kek kalıbını döküyoruz. Evet, şimdi bunu fırına atıyoruz. Fırınımızı 200 derece ayarladık. Arkadaşlar poğaçamızı 200 derece. Evet arkadaşlar, poğaçamızı 250 derecede fırına attık. Bir aksilikten dolayı biraz fazla kaldı. Ama yumuşacık oldu. Şimdi gösterelim.
Allah. Afiyet olsun.